Arkadaşım biraz daha iyi miymiş bari? Yusuf'tu değil mi?
Evet. İyi olacak, atlatacak umarım.
Cenaze neredeydi?
Samsun.
Araba haşat olmuştu. Sen nasıl döndün geri?
İşte arabayı orada bıraktım. Taksiye bindim.
İyi taksici aldı seni o halde. Her tarafın kan içindeydi çünkü.
Halden anlayan birine denk geldim. Bir de ablam evleniyor falan deyince sağ olsun.
İyi bari.
Ceylan.
Hı.
Benim biraz ablamla ilgilenmem lazım. Yani bu sefer fena çuvalladım. Anlıyorsun değil mi?
Yani anlıyorum tabii ki ama bu sefer ararsam açarsın herhalde ha? Söz mü?
Söz.
Nerimancığım sana emanet. Dur canın yanacak, dur.
Seni seviyorum.
Aa, yeni mi anladın?
Daha iyi anladım.
Keşke fotoğraf makinem yanımda olsaydı. O kadar güzelsin ki şu halinle bile. Açıyorsun telefonunu. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Neriman.
Hah, sonunda.
Rüya?
Merak ettim iyi mi siniz diye gö- emin olmak istedim, görmek istedim.
İyiyiz de beklemene gerek yoktu.
İşe gideceğim zaten.
Çok erken daha saat.
Neriman tamam.
Geçmiş olsun. Çok korkuttun hepimizi.
Sağ ol. Hadi sen çık, geliyorum ben.
Çok merdiven var. Sen tek başına çıkabilecek misin?
Ben yardım ederim. İyi misin? Acıyor mu çok?
İyiyim iyiyim.
Kaşında iz kalacak mıymış? Çok yakışmış da. Çok korkuttun hepimizi. Ben tuttum kendimi, hiç ağlamadım ama ablan çok kötü oldu. Sen sakın bir daha kaza falan yapayım deme.
Rüya.
Yani en kötüsünün ne olduğunu da anlamış oldum. Hani seni öyle görmek, yanına koşamamak, elini tutamamak falan. O çok kötüymüş bayağı şey.
Başkasına gülmen falan hikayeymiş yani.
Bana söz vermeni istiyorum.
Ne sözü?
Bir daha çöpe gitmeyeceksin.
Ne alaka ki şimdi?
Söz ver dedim.
Bir şey mi oldu? Bak yemin ederim kimseye anlatmam. Bana söyleyebilirsin.
Gitmeyeceksin oraya. Bak yoksa sadece seni değil Esra'yı da kovarım buradan. Kız senin yüzünden evsiz kalır.
Ne var orada ya? Han sen neyden korkuyorsun ki?
Senden korkuyorum. Bu saçma sapan takıntı yüzünden başına bir şey gelecek. Ve benim bir tane daha vicdan azabına yerim kalmadı. Anlıyor musun?
Ceylan nerede? Ben seni asla böyle yalnız bırakmazdım da. Ben merak ettim.
Neden gelmedi biliyor musun Ceylan? Çünkü ben gelmesini istemedim. Ve o da bunu duydu ve anladı. Zorlamadı, kovalamadı. Anladı sadece.